Niloya, Maşa, istediğiniz yiyecekleri getirdim. Hadi bunu yükleyelim ve minişlere götürelim. Minişler aç kalmışlar. Ya onların en sevdiği pastadan da aldım ve sosisten de aldım. Bunları arabamıza yükleyip hemen minişlere götürmemiz lazım. Bütün minişler bizi bekliyor. Hepsi aç mıymış? Evet Niloya, şu an hepsi açmış ve evlerinde yiyecek hiçbir şey kalmamış. O yüzden bu yiyeceklerin hepsini alıp minişlere götüreceğiz. Bu sütümüzü de koyalım. İşte bir araç dolusu yiyecek. Hadi siz de oturun şimdi. Ben de aracı kullanayım. Hemen gidelim. Maşa sen de geç.
Ya Tubiş abla, o pastadan ben de yiyebilir miyim? Sadece minişler mi yiyecek?
Tabii ki sen de yiyebilirsin. Beraber yiyebilirsiniz. Hadi şimdi sıkı tutunun. Yolculuk başlıyor. İşte çocuklar, Minişler köyüne geldik. Bakar mısınız? Hepsi dışarıda bizi bekliyor.
Yuppi! Niloya ve Maşa bize yemek getirdi.
Evet, size yemek getirdik arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Biz sizin en yakın dostunuzuz. Getirmez olur muyuz? Hadi Niloya, beraber bunları boşaltalım. Boşaltmakla uğraşmayalım. Bunları böyle dökelim. İçlerinden alıp dolaplarına götürürler.
Hii, şu pastayı yemek istiyorum. Hadi gelin miniş ailesi. Hep beraber pastadan yiyelim. <laughs> Hadi pasta getirmişler bize ya. Kaç gündür yemek yemiyorum. Yuppi. Ay, seni düşürdüğüm için özür dilerim. Kusura bakma.
<laughs> Arkadaşlar, videomuz burada bitti. Hadi siz de şimdi kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.